Efendim şimdi her geçen gün ülkemizin yeni kültür sanat mekanlarına kavuşması için uğraş veren Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'u büyük alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Bakan.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli sanatçılar, kültür, sanat dostları. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda özellikle gençlerimize önemli katkılar sağlayan İstanbul Modern'in yeni binasının açılışı nedeniyle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duymaktayım. Bu vesileyle bayramımızı kutluyor, bugünü gençlerimize armağan eden Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli mücadelemizin tüm kahramanlarını rahmetle ve saygıyla yad ediyorum. Sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanımızın belirttiği gibi Cumhuriyetimizi kuranlara borcumuzu ödeme gayretiyle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında hedeflerimize ulaşmak adına gece gündüz demeden çalıştık. Bazı engellerle karşılaşsak da hiçbir mazeretin arkasına sığınmadan inançla ve azimle tüm çalışmalarımızı tamamlamaya gayret ettik. Bu inanç ve azim sayesinde ülkemizin sembol yapılarından Atatürk Kültür Merkezi'ni yenilenen yüzüyle ayağa kaldırdık. Tarihi açıdan derin anlamlar taşıyan Rami Kışlası'nı kütüphaneye dönüştürdük. Temelleri on dokuzuncu yüzyılda atılan, en zor zamanlarda dahi sanatını icra eden, bin dokuz yüz yirmi altı yılında Marsilya'dan Londra'ya, Helsinki'den Varna'ya konser gerçekleştiren Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestramızı yeni bir mekana kavuşturduk. Galata Kulesi'nde yaptığımız gibi alanında uzman isimlerle çalışarak Kız Kulesi'nin de restore ettik. İzmir'de tarihi tekel fabrikasını sanat merkezine dönüştürdük. Diyarbakır'da inançlara saygısı olmayan terör örgütleri tarafından tahrip edilen Surp Giragos, Ermeni ve Marpetyum Kaldani kiliselerini restore ederek yeniden ibadete açılmasını sağladık. Yurt dışında medeniyetimize ait eserleri restore ederek tarihimize sahip çıktık. yirmi yılda yüz altmış beş müzeyi yeniledik. elli dokuz müzemizi ilk kez ziyarete açtık. on sekiz yeni müze binası inşa ettik. Hatay Arkeoloji ve Gaziantep Zeugma Mozaik Müzemiz ile en nitelikli Neolitik koleksiyonuna sahip müzelerden Şanlıurfa Arkeoloji Müzemizi ziyarete açtık. Anadolu'nun ilk müze binası olan gözbebeğimiz İstanbul Arkeoloji Müzelerinin restorasyonunu, yenilenmesini gerçekleştirdik.
Müzecilik alanında da dünyaya hedef gösterilen öncü ülkelerden biri haline geldik. Özel müzelerin sayısını seksen dokuzdan üç yüz yetmişe yükselttik. Müzelerimiz Avrupa'da ödüller kazandı. Kültürel mirasın korunması adına yurt dışından on iki bin on altı tarihi eserin iadesini sağladık. Çalışmalarımızı sadece yerin üstünde değil altında da sürdürerek dünyada en çok arkeolojik çalışma yapan ülkelerin başında yer aldık. Sadece geçen sene yedi yüzden fazla noktada kazı gerçekleştirdik ve şu anda bu sayıyla dünyada en çok kazı gerçekleştiren ülke sıralamasında birinci sırada yer alıyoruz. Tüm bu çalışmaları bahsetmiş olduğumuz inancımız ve irademiz sayesinde gerçekleştirdik. iki bin dört yılında kurulan ülkemizin sanatsal birikiminin küresel ölçekte paylaşılmasına ve geleceğimize aktarılmasına aracılık eden farklı coğrafyalardaki üretimleri İstanbul'da bir araya getiren Türkiye'nin ilk modern ve çağdaş sanat müzesi İstanbul Modern'i çok önemsediğimi özellikle belirtmek istiyorum. Bu vesileyle İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı'nın kurucusu Nejat Eczacıbaşı'nı saygıyla anıyorum. Sayın Eczacıbaşı'nın vefatının ardından daimi bir modern sanat müzesi kurma hedefini sürdüren Sayın Oya Eczacıbaşı'na da şükranlarımı sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla bölgedeki dört nolu Antropa binasının İstanbul Modern'e tahsis edilmesiyle müzeye kavuşan yapıda on dört yıl boyunca çok değerli sanat, sanatsal çalışmalar hayata geçirildi. Bir süre faaliyetlerini başka bir yerde sürdüren İstanbul Modern'in bugün yeni müze binasına kavuşması sanatseverleri olduğu gibi bizi de heyecanlandırmakta. Müzenin kurucusu sponsoru Eczacıbaşı Topluluğu ve ana sponsoru Doğuş Grubu ile Bilgili Holding'in ortak desteğiyle sanat aktivitelerin yanında mimari açıdan da dünya standartlarında bir eser ülkemize kazandırıldı. Bundan ötürü tüm destekçilere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle İstanbul Modern'in yeni binasının ülkemizin kültür ve sanat hayatı için hayırlı olmasını diliyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılarımı arz ediyorum. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum.